Herkese güzel olacak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar bugün video çok zor bir başlangıç yaptık ve çok yorgun bir başlangıç yaptık. Doğru mu kardeşim? Neden Süleyman kardeşim peki?
Çünkü sabahleyin işimiz vardı.
Sabahleyin işimiz vardı, daha doğrusu sabahleyin bu videoyu çekiyorduk. Başlangıcını en son çekiyoruz. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Başlangıcını bitiş çekerken çekiyoruz. Arkadaşlar bugün biz ne yaptık Süleyman kardeşim? Sanayici bir abi de kaç bin liraya bir araba aldık kardeşim?
3000.
3000 liraya Renault marka bir araba aldık. Renault 12 1979 model. Arabanın boyası çok kötüydü. Normalde yıkayacaktık. Yıkamak yerine gittik sprey boya bastık. Kendimiz sprey boya ne yaptık kardeşim?
Attık sprey boyla boya.
Komple arabayı boyadık. İyi oldu mu kardeşim arabamız?
Olduğu kadar.
Olduğu kadar olmadığı kadar 3000 liraya araba almışız. Daha ne olsun değil mi kardeşim?
Evet.
Arkadaşlar lafı anlatmaya gerek yok diyoruz. Bu 3000 liraya özel sizlerin tam tamına bu videoya 3000 beğeni bekliyoruz. Ne bekliyorsun kardeşim?
3000 beğeni.
3000 beğeni bekliyoruz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Süleyman kardeşim ne yapıyoruz?
Videoya geçiyoruz.
Bak abone olmayı unutmayın diyorum bak. Belki anlamadınız. Şu anda sanayi ortamındayız. Sanayicinin olduğu yerdeyiz. Arabayı boyadık boyadık. Biz ne yaptık anlamadık 5 dakikada. O zaman sonra kardeşim video sona geçiyor muyuz?
Geçiyoruz.
Ha, video sona geçmiyor. Video geçiyoruz.
Geçiyoruz.
Hadi geçelim kardeşim. Arkadaşlar şu anda alacağımız araba yana geldik. Arabacımız burada. Evet. Halis de burada. Halis abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yakın çek kardeşim. Arkada hurda çalışıyor. Ondan biraz sese geliyor. Halil abi sanayi ortamındayız. Doğru mu abi?
Evet.
Halil abi sen ne ustasısın?
Kaporta boya mekanik.
Her şey var sende.
Her şey var.
Asıl meslek ne abi?
Yüksek makine elektronik ve mekatronik mühendisiyim.
İşte Halil abi eski mühendislerden.
Evet.
Birkaç tane videomuzda da çıktı Halil abimiz.
Evet.
Halil abi bizi çağırdı. Satılık araba var diye.
Var.
Doğru mu? Araba bu mu abi?
Evet. Evet bu. Bunu bir müşteri bırak.
Arabamızı çek kardeşim şöyle. Halil abi sen bu arabayı nereden aldın abi?
Ha bu araba boyaya geldi buraya.
Müşteri boyaya bıraktı.
Müşteri boyaya bıraktı. Masraf çok çıkınca al senin olsun dedi. Ben de he benim olsun dedi.
Senin olsun dedi.
Ben de
Kaç paraya aldın bunu? Yaklaş kardeşim. Kaç para aldın abi?
bedava.
Bedava mı aldın?
He.
Müşteri bedava sana verdi.
He.
Boya masrafı arabadan çok çıkınca.
Tabii bir iyilik yaptıydım zamanında adama.
Vallahi. İşte Halil abi çok iyi bir adamdır kendisi.
He, o da. He.
Çek kardeşim şöyle aracımızı. Arkada hurdacı çalışıyor, ses çok gelebilir ama. Ama arabada biraz haşet Halil abi. Kaç model bu?
79 model.
79 model Renault 12. Motor sağlam mı abi?
Evet. Sağlam sağlam.
Abi bu çamurdan mı çıkmış? Bu arabanın haline gözünü sevdiğim.
Ya tamam da işte bedava <laughs> o kadar olur yani şimdi değil mi?
Sen bedava aldın. Kaç para istiyorsun abi bunu?
He bedava. Abi 20.
20.
Plaka parası abi.
Abi 23. Abi bedava alıyorsun 20 milyar ne gözünü sevdiğim.
Ya o benim sorunum. Belki zamanında adam orada
63 Şanlıurfa mı oluyor abi Mehmet abi? Nere oluyor 63?
He.
Adam Şanlıurfalı mıydı?
Olabilir.
Şanlıurfalı.
Evet.
63 plakalı. Adam yumurta işini mi yapıyormuş?
Ya adam kağıt mağıt topluyordu işte. İşin içinden çıkamayınca bıraktı.
He.
He. Orayı karıştırma sana ne? Sen arabayı alıyor mu almıyor mu onu söyle.
Bana ne deme? Abi bu araba bana o para yaramaz.
Ya.
Bu araba bana o para. Senin zımpara yapacağın vakit mi buldun lan?
Ne veriyor? Ne veriyor? Ne veriyor?
Video yapacak adam zımpara başladı.
Ne veriyor? Onu söyle.
Hala tut elimi.
Tuttum.
Darılmaca gücenmece yok.
Yok, ticarette küsme olmaz.
Küsme olmaz. Sana 1000 lira vereyim.
20 lira ne yapacağım? Bedava almış zaten. 1000 lira vereyim.
10 lira.
10 lira mı? Yok abi 10 lira ne gözünü seveyim. 10 lira çok para.
7 lira.
Ha?
7.
Abi sen bunu en son bedava vereceksin de mesela 1,5 lira vereyim.
Abi en son ne yaparsan yap 3 lira.
3 lira mı?
3 lira. Sana o da.
Ne diyorsun Mehmet abi? 2,5 olur mu?
Sana o da. Yok 3 lira.
Mehmet abi ne diyorsun? Makul bence.
3 lira. O da hurda fiyatı 3 lira.
2,5'e ver.
Yok kiloya baksam aynı para.
2,5'e ver abi. Sence ne diyorsun kardeşim?
Tamam.
Ama bence 3 iyi.
İyi tamam.
2,5'e ver abi.
3.
Abi herkes 3'ü. Kardeşim benim yanımda olmanız lazım lan.
3.
Süleyman Ali abi 3 lira diyor, alayım mı?
Ortanızı bulayım mı?
Ha? Alayım mı 3 lira?
Al. Hayırlı uğurlu olsun.
Orta vermez. 250 verecek mi?
Vermem.
2750.
3.
2750.
Tamam.
Tamam 3'e alalım abi.
3.
Tamam.
3'e hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Tamam 3 lira hayırlı olsun.
Tamam hadi.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Tamam.
Parayı hesaba atıyorum abi, tamam mı?
Tamam hadi.
Noter ne zaman gideceğiz?
İstediğin zaman.
Bak noterde bir sıkıntı olmaz değil mi?
Yok yok.
Noter sağlam.
Tamam.
O zaman hanemize hayırlı olsun. Tekrar hayırlı olsun abi.
Satış bir yana, para bir yana.
Aynen öyle abi.
Tamam.
Biz o zaman araba yükleyip notere geçecek mi? Geç. Hava da karardı. Ben arabayı alayım gideyim, sabah da satışa alırım.
Tamam istediğin yere. Tamam hallederiz.
Araba çalışıyor mu dayı?
Tamam.
Ne?
Çalışıyor mu araba? <laughs>
Araba mı? Çalıştırırız.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz aracımızı aldık.
İtince gidiyor mu?
Hayırlı olsun değil mi kardeşim?
Hayırlı olsun abi.
Hayırlı olsun kardeşim. Evet.
İbrahim.
Hayırlı olsun abi.
Allah olsun kardeşim he.
Hayırlı olsun abi, beni de paylaş TikTok'ta.
Sağ ol kardeşim he. TikTok değil kardeşim, YouTube. 3000 liraya aldım kardeşim. İyi almış mıyım?
3 milyara.
YouTube mu abi, vallahi hayırlı olsun.
Aynen.
Abi 10 numara bedava.
Halil abi bedava vermiş ya, ben 3000 liraya aldım.
Sağlam mı peki abi?
Milattan kalma abi.
Ben nereden bileyim abi sağlam mı?
Atatürk verdi bu arabalar.
Evet. Çekicimize geldik zaten alırız diyerekten. O zaman sonra yükleyelim mi kardeşim? Yükleyelim mi? O zaman kardeşim araba, şu araba kimin kardeşim? Şu arabalar.
Bizim çekek mi?
Doblo kimin? Onları hemen çekelim. Mehmet abi ne diyorsun bu hakkında düşünen abi?
Karlı alışveriş oldu ya.
Kaça satılır abi bu araba? Bir yıkayalım mı abi?
Yıkayalım bir toparlayalım.
Çok pis ya bu ne?
Atatürk döneminden kalma.
1938 yılında <laughs> üretim. Araba 78, 79 model lan.
Harbi mi? <laughs>
Evet. Ben buna bence bir yeşil sprey boya alayım mı kardeşim?
Motor var değil mi?
Al abi iyi olur.
Alayım mı?
Aynı renginde güzel olur.
Bence hemen bir alalım kardeşim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Renault aracımıza renk yapacağız buradan. Bir renk uyduracağız bakalım Allah'ın izniyle. Aracımızın rengi dışarıda, göstereyim tekrar isterseniz de. Gördüğünüz kapalı renk. Şunu sıfırlayalım. Renk. Neyse artık o 0 gram falan diyor da. Şöyle. Evet. 200 gram fazla oldu. Fazla oldu. Neyse bir şey olmaz. Fazla olmaz, zarar olmaz diye bir şey yok. Şuraya geri koyacağız. Çünkü zaten daha renk boya gireceğimiz için. Evet tam 200 gram, hatta bir 5 gram da 10 gram da azaltalım da.
Bir 10 gram şöyle azaltalım. Şimdi arkadaşlar bunun içine kaç gram oldu? 190 gram. Bunun içine beyaz girerek Allah'ın izniyle o rengi yakalayacağız. Arkadaşlar arabayı yıkamaktan vazgeçtim. Sprey boya ve 4 tane bastım. Komple araba boyayacağım. Doğru mu Mehmet abi?
Evet.
Yetecek mi abi sence boya?
4 tane yeter herhalde.
Evet. Yeter mi abi sence? Rengi tutturmuş muyum abi?
Eski rengi soluk olduğundan aynı değil gibi dursa da aynı renk herhalde.
Bence de aynı.
Yok. Dolu abi bu kimin?
Benim o.
Bir de sol kalmış.
Nasıl oluyor Mehmet abi? Oluyor mu abi?
İstiyorsan hiç ben al.
Eskisinden iyi oldu.
Burası
Komple boyayacağız mı abi seni? Boyanı yeter mi boya?
Komple yetmeyebilir mi? Yetmezse bir daha basar.
Bu rengi nasıl tutturacağız abi sence? Ben bu rengi yapmaya bir saat uğraştım değil mi içeride? Bence yeter. Daha bak bir tanesi bitmedi, bir çamurluk bitti. Oo, nasıl oldu? Nasıl oldu abi?
Harita gibi.
<laughs> Harita gibi mi oldu?
Yalan.
Evet, şimdi diğer kapıya geçiyorum. Geçeyim mi abi?
Geçelim. Burası güzel çıkar.
Nasıl oluyor Süleyman kardeşim?
Güzel numara oldu.
Fatih Ertem adamı
Hapten akıyor mu olsun değil mi kardeşim?
Paslı yerlere biraz fazla.
Fatih Ertem olmasa dayağı yemiş bu arada.
Evet, 5 dakikada araba nasıl boyanır?
Bu arabanı getir bakayım yavruya yavruya.
Abi <laughs> rengi ben biraz fazla karıştırdım herhalde. Metalik renk çıktı içinden.
3000 lira araç. Boyalar ne kadar?
Boyalarda 800. <laughs>
3800'e mi mal olur?
Aynen abi. Nasıl oluyor Süleyman kardeşim?
Şuraya da atsana biraz bunu.
Nerede kardeşim? <coughs> Ha şuraya mı? Evet. İyi oluyor mu abi? Abi arabanın <laughs> yarısı bitti.
Olur. En azından paslanmaz.
Bir sprey daha gidiyor. Yarısı bitti la abi araba. Bitmedi mi Mehmet abi?
Şu çamurlu da koyarsak yarısı bitti diyebiliriz.
Boya yeter mi sence abi? Yetebilir miyiz?
Böyle giderse yeter gibi. Artar da gibi görünüyor.
Evet. Evet. İyi oluyor mu abi?
Bitince uzaktan bir bakalım şöyle. Kandil gecesi ticaret.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ustamız çalışmaya başladı. Yaş kaç kardeşim?
14 abi.
Bayağı işe yaradı oğlum. Çamur, hazır duran çamuru çıkart. Nasıl ustasın sen?
Bir saniye.
Tamam bırak bırak bırak.
Mehmet abi şuna bir el at Mehmet abi.
Mehmet abi böyle abi.
Evet abi.
Ama oraya akıllı yapmamız lazım. Akıllı var mı dükkanda matkap?
Şarj nerede bilmiyoruz ki.
Şarj da orada.
Nerede?
Orada şarjlı. Koş lan gel hadi koş koş koş.
Hani?
Şu priz var ya, prizin oradan şarjlı. Abi hızlı kaporta boya servisimizde şu anda
Ya abi.
oralar boyanırken bize buraları boyuyor. Oraları yapılırken bize buraları boyuyor.
Süleyman şurayı tutsana.
Ömer abi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tavanın rengine çift renk yapalım dedik. Daha doğrusu mavi boya etmedim, mat siyah yapıyoruz. Oo, nasıl oluyor Mehmet abi?
Bitince devam et. Şu an kötü değil, yine eskisinden iyi.
Köşeler önemli zaten ya. Tavan her zaman ortası gözükmez ki. Nasıl oldu? Çift renk daha iyi değil mi abi?
Arabada çürük yok ama. Paslanmış ama çürümüş yeri yok.
Aynen doğru diyor. Mehmet abi bu işi biliyor. Evet. Çift renk oldu daha iyi olmuyor mu Süleyman kardeşim? Ne diyor kardeşim çift renk arkadaşım Süleyman kardeşim? Tam boyada bir tane düşündüm, yetiştireyim istiyor.
Arabayı niye mavi yapıyorsun?
Hı.
Tamam, kaplanıyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızın son hali bu şekilde. Abi araba cam gibi olmamış Mehmet abi. Şurada biraz boya azalmış da. Cam gibi olmamış mı abi?
Kısımdan çok iyi.
Fabrikada yeni çıkmış gibi olmamış mı? Hele buraları var ya. Abi aslında sen orayı iyi olmadı diyorsun da burada iyi olmamış mı abi? Şöyle bakınca kameradan.
Evet.
Burada iyi olmuş abi. Lastik yeri sağlam. Ya bu da araba ancak köyde dağda bayıra binmeye gider değil mi abi? Yanlış mı Mehmet abi?
Gider tabii canım.
Hemen o zaman Süleyman kardeşim çekici çek. Kardeşim çekici çalıştır kardeşim. Süleyman kardeşim çekici çalıştır kardeşim. Evet Süleyman kardeşim de burada. Çalıştırır mı kardeşim çekici?
Evet.
Evet. Bir anda heyecan bastı kardeşim. Çok heyecanlıyım kardeşim arabayı. Hadi çekici bitireyim kardeşim arabayı. Çekicimizi Süleyman kardeşim yanaştır çekicimizi değil mi kardeşim? Yüklüyor muyuz kardeşim aracımızı? Evet şu an arkadaşlar aracımızı gördüğümüz yüklemeye başladık. Allah'ın izniyle arabamızı yükleyeceğiz. Mehmet abi de burada. Abi. Abi bu arabanın hali ne böyle? Bunun ne olmuş böyle? Neyse işte arabaya benziyor ya.
Abi arabada klima var mı?
Var var kardeşim. Klimalı. Arkadaşlar gördüğünüz aldığımız arabanın çekicini yükledik şu anda. Evet. Kardeşim direksiyona geçti. Ama nasıl parlıyor? Nasıl parlıyor? Türkiye'de tek mi Süleyman kardeşim? Nasıl parlıyor kardeşim? 10 numara oldu kardeşim aracımız. TR'de teklerden birisi. Arkadaşlar gördüğünüz videonun sonuna geldik. Hepiniz kebapı sakın Allah motor Süleyman kardeşim sen ne kardeşim?
Görüşürüz arkadaşlar.
Süleyman'a görüşürüz arkadaşlar. Ben videomuzu ben seni like atmayı, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Süleyman kardeşim ne yapıyoruz?
Videoyu bitiriyoruz.
Video arkadaşlar burada bitiriyoruz.